Filistin, Filistin yaptığı zulüme bak. Önceleri onlar zulüm çekiyordu, Osmanlı onları savunmuştu. Ve ben bu kitabım gibi 5 cilt daha baskıya hazır bekliyorum. Sponsor bekliyorum. Böyle 5 cilt daha baskıya hazır. Sponsor bekliyorum. Filistin şimdi eskide zulüme uğrayan, çok zulüm yaşayan Filistin bugün mazlum insanlara zulüm ediyor. Evet. Bu Filistin geçmişini unuttu, çektiği zulümleri unuttu. Bugün de zulüm ediyor. Mazlumları gördükçe içim kan ağlar. Geçmişlerini unutan sinsiler, vicdansız unutmuş yaratanı. Erdoğan mazluma sahip çıkıyor. Dünya susmuştur. İnsanlık utansın. Allah soracak. Hesap vereceksin. Her şeyin sahibi, var eden yoktan Allah. Erdoğan mazluma sahip çıkıyor. Gökçeoğlu sızlar mazlum haline.
İçinde oku.
Severek giderim, bilin ölüme. Hidayet hakta, gönül verdik ona. Erdoğan mazluma sahip çıkıyor. Allah. Bu videomun altında abone olana tıklayın, abone olun.